Kendi Titan Speakerman upgrade'imi yapacağım.
Neyse dostum, hadi söylesene nasıl indiriliyor.
İlk önce indir. İlk önce Play Store'da Melon Mods ve Zarchiver isimli bir uygulamaları indiriyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Melon Mods'a giriyorsunuz. Ben en son Steve modu indiriyordum. Arkadaşlar, ben Purple kameraman modu indireceğim. Durun, reklam girdi. O bu ne? Junior! Roblox kapandı, ne diyorsunuz? Arkadaşlar, bu reklam atlanmaz mı? Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya basıyoruz. Download var ya, yeşil bir download. Şurada da reklam var değil mi dostum? Ona basıyoruz.
Evet.
Watch video. Brawl Stars. Aa. Hesabım çöktü ya. Hesabım sildi Supercell. Ama annemin şeyiyle bağlanabilirim. Gmail'le. Ama o videonun videosunu çekmeyeceğim. Çünkü bazı kötü insanlar görüp.
Çıkıt.
Evet. Arkadaşlar, video izliyorsunuz. Böyle bir şey çıkınca bekleyin. Ya da yapabilirsiniz. 100 olunca şimdi buradan arkadaşlar, şimdi buradan Zarchiver'e giriyorsunuz. Şimdi Download'a basıyorsunuz. Download değil mi? Dostluk.
Evet. Evet.
Sonra Melon Mods Upgrade Purple kameraman'a bastım. Arkadaşlar, şimdi buradaki bütün dosya işaretlerine basmanız gerekiyor. Böyle yapmanız gerekiyor. Şimdi iki noktaya mı basıyorduk dostluk?
Evet.
Tamam. İki noktaya bastık. Şimdi neye basıyorduk?
Tekrar bastık.
İki noktaya mı?
Evet.
Tamam. Ekranım şöyle şu an.
Tekrar.
Bastım.
Tekrar. O değil, o değil.
Hangisi?
İki noktaya basacaksın. Ya ilk önce kopyalaman lazımdı dosyaları.
Arkadaşlar, kopyala, tamam, kopyaladım.
Copy.
Şimdi de tekrar bas. İki noktaya.
Bastım.
Yine bas.
Bastım.
Yine bas.
Bastım.
Şimdi Android'e basıyoruz.
Evet arkadaşlar, Android. Şimdi
Şimdi de data'ya basıyoruz.
Basıyoruz, evet. Şimdi Melon Playground'u bulmamız lazım. Tamam. Melon Playground, tamam. Bulduk ya. Şimdi en üsttekine basıyoruz.
Evet.
KCH. Sonra
Keçi değil. George değil.
Dur. Tamam, neye basıyoruz? Unutuyorum ya. Neye
Files.
Bastım.
Şimdi de Mods'a basıyoruz.
Modus arkadaşlar, bastık ya. Şimdi
Şimdi de şu mavi bir tane şey olması lazım, ona basıyoruz.
Şuraya mavi bir tane yuvarlak. Değil mi dostum? Ona basıyorlar. Ona basıyorlar.
Yes.
Bastık. Şimdi
Şimdi de Melon Playground'a giriyoruz.
Evet. Melon Playground'a giriyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ben bir video kaydını kesmem lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi File Manager'a basıyoruz. File Manager. Mods'a basıyoruz, değil mi? Dostluk.
Evet.
File Manager Mods. Şimdi buradaki bütün şeyleri bütün kutucuklara tiklememiz gerekiyor.
Yes.
Hemen ben tikliyorum. Tik.
Espri, güzel espri.
Doğru. Arkadaşlar, size bir şey soracağım. English or Spanish?
Arkadaşlar, sonra copy to downloads'a basıyoruz. Sonra file already exist overside diyor. Sonra yes'e basıyoruz. Değil mi?
Evet.
Bastık. Arkadaşlar, mod bitti mi dostluk?
Yes.
Arkadaşlar, modunuz hayırlı olsun. Purple kameraman birazdan gelir. Geldi, gördüm de ben. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca hem Feng Delisi hem de beni izleyenler varsa ben Feng Delisini çok seviyorum. Onu 1000 abone.
Yani benim kanalım.
Evet. Yani onu 1000 abone yaptığınız için çok teşekkürler. Benim de amacım şu an 100 abone. Sonra 200, 300, 400, 500, 600, 700 abone.
Benim de arkadaşlar 10.000, yani 10.000 plaketini almak istiyorum.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bakalım ben. Video bu kadar değil. Bir bakalım. Moda. Nasıl bir mod? Purple kameraman iyi. Kameraman 14. Arkadaşlar, bakın Purple kameraman. Bir de
Arkadaşlar, kendine özel bir tane silah var.
Arkadaşlar, ve burada fark ettiyseniz ben bazı Brawl Stars karakterlerini yaptım. Arkadaşlar, ve karşısında Titan kamera.
Ve arkadaşlar modun ve arkadaşlar, Purple Kameraman modunun kendine özel bir tane silah var silahlar kısmında. Ali Tuna bir gösterse size.
Evet. Arkadaşlar, bakın. Bakın. Şimdi Titan kameramanın üzerinde test mi edeceğim? Durun arkadaşlar. Melon'un üzerinde test edeceğim. Jetpack niye böyle kaldı? 8 dakika olmuş sanırım. Evet, 8 dakika. Tamam. Ya yanlışlıkla kendisini vurdum. Flip diyorum. Melon. İyiymiş ya. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.